Gene bir öküz aldık ya. Ne zaman niyetlensek bir F150 dönüşümü yapalım. Hazır F150 geliyor. Bu sefer türbün jantlar, sıfır lastikler. Adam arabayı yeni herhalde dönüştürmüş. Daha 106 binde, 107 binde. Önden bir tampon demirini vurdu. Tamponu kırdı. Airbag açtı. Şu aynalar var ya, bunları icat eden Allah bildiği gibi etsin.
Ama yapmışlar. İyice şeyler.
Airbag patlamış. Güzel. Camı kırmış. Başka arabada hiçbir hasar yok. Çalışıyor, yürüyor. Hayırlı olsun.
Ne yapıyoruz?
Kadim, şu arabayı bize bir anlat ya.
Abi bu arabada anlatacak bir şey yok. Çünkü
Hiçbir şey olmamış değil mi?
çok bir şey olmamış. Şimdi arabayı sabah aldık geldik. Bu arabanın bir işte tampon demiri, eski tampon demiri burada.
Ezan da okunuyor.
Buna vurduğu için
Bütün kazamız bu değil mi?
bu işte aldığımız tampon demiri burada.
Tampon demirini değiştik.
Ona vurduğu için bu iki şase kafasına ortaya topladı. Buralarda kırma yaptı.
Onun da zaten resmini çekmiştik.
Aynen pompaya basıp yerine getirip kendi tampon demirini taktık aynısını. Sökme alındı.
Bunlar şase kafaları. Başka da zaten ne far ayağı kırıldı, ne bir şey kırıldı.
Yukarılarda bir şey yok. Şimdi radyatörlerini, bir tane klima radyatöründe sorunumuz vardı. Klima radyatörü alındı sıfır.
Onlar o delik çıktı, evet. Diğerleri sağlam.
Onu yapıp takacağız. Tamponda boyada, aşağıda boyacıda.
Yani bu araba bugün sabah geldi.
Akşama da gidecek.
Akşama inşallah bitmiş gidecek. Tampon da aşağıda. Tamponu da hızlı bir göstereyim. Şükrü yeni pertçi. Tampon da burada bitmek üzere. Akşama boyası bitecek. Bir günde biten pert araba buna mı diyoruz şimdi?
Bir günde biten pert araba buna diyoruz.
Bunu pert eden ekspere de teşekkür ediyoruz tabii.
Yani Allah razı olsun ondan. O pert etmese, bize gelmese, biz de bunu yani
Ne edelim? Taş mı yiyeceğiz? Geri kalanın zaten göstermiştik arabanın ama.
iç kısmını tekrardan göstereceğim mi?
Bu arabayı da sıfır yapmıştı değil mi?
Sıradan yeniden yapıldı. F150'ye çevrilmiş.
Şeylere ben şaşırdım ya. Bir gel baksana şuraya kadın. Şurayı biraz açayım da.
Boru kısımları da arabanın zaten iç kısımları sıfır.
Ya araba 100 binde ama ben 10 binde mi diye şaşırdım. Şu
Yani adam gibi kirlenmemiş bile.
Ya
Hemen hemen çıkartamadık.
şu arkadaki halısı, osu, busu
Bak buraları altlarını göstereyim. Buranın turbo borularının kelebek boğazları olsun.
pırıl pırıl ya. Kim kullanmışsa var ya, bebek gibi kullanmış. Her şey pırıl pırıl. Arka bagajın içinde şey yok. Hiç yük koymamışlar, çizilmemiş.
Adam sana bunun keyfine biniyordu. Keyif için yapmış. Keyif yapar yapmaz
Yapar yapmaz da vurmuş. Baksana şuna. Daha araba çizgiler duruyor değil mi?
çizgilerine bak. Mavi kırmızı desen çizgileri duruyor.
Hiç kullanmamış ya. Tek sıkıntı airbag açtı diye ağır hasar açtı. Bunda da airbag'li arkadaşlar, bak airbag gözümüzde büyütüyoruz. Burası komple değişiyor zaten. Göbek sıfır.
Buna sıfır kapak takılıyor tüpüyle beraber. Torpido üstü zaten ayrı çıktığı için bunu ya yeniden yapıp kaplıyorlar.
Aynen.
Oranın tüpü de sıfır takılıp tekrardan sıfır şekilde takılıyor. Patlayacak bunlar gene aynı şekilde.
Siz gene içindeyken patlatmaya denemeyin.
Yani aynen, ama gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Bu gene patlayacaktır. Patlamayacak bir şekline gelmez diye düşünmeyin.
İnsanlar en çok ondan korkuyor ama öyle bir şey yok. Bagajın içini açmışsın, oraya da bir gösterelim.
Biz bagajı açtık.
Bak şimdi arkadaş. Yani bu bir kamyonet. Normalde şantiyede mantiyede kullanılması lazım. Şuralara bakın. Bak. Fabrikanın vurduğu etiketler üzerinde daha. Pırıl pırıl. Yer çizilmemiş. Enteresan. Neyse. Bu akşam bitiyor.
Görüşürüz.
Kademin en hızlı başlayıp bitirdiği arabalardan biri olacak herhalde.
Bu akşam aynen öyle.
Sabah alıyoruz, akşam bitiriyoruz.
Güzel iş.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
<laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ulan ne ettiniz, bitirdiniz arabayı?
Bitirdik.
Size helal olsun.
Biz ne dedik? Bir günde bitiririz.
Hadi takın bakalım tamponu mamponu. Canavar. Klima gazı da tamam. Şevki, çatal görünmezse usta sayılmaz ha. Güneş biraz terse kaldı ama idare edin. Vurma yeni boyanmış ya.
Samet geliyor. Gelsin 2 dakika arasın mı abi? Bıraktı geliyor. Abo. Malzeme küçükmüş. Şimdi hemen toplamasın.
Hakikaten kaybol. Aman geçersin üstünden ha. Of. Haydi gavur bak. Kafasını yemiş.